İş yerimizi eski yerinden yeni yerine taşıdık. Buraya mahsus %15 iskonto ile mağazamızı açtık. 15 gündür mağazamızdaki alışverişleri peşin olarak %15 üzerinden yapıyoruz. Dün gelen bir müşteri burada 70 liralık alışveriş yaptığını, bizden iskonto istediğini, iskonto talebinde bulunmuş. Benim kızımla muhatap oluyor. Kızıma ısrarla iskonto yapmasını, kızımın da olmayacağını, prensiplerimize aykırı olduğunu söylemesine rağmen kızıma şiddet uyguluyor. Önce kolonya şişesini tutuyor, fırlatmak istiyor. Oğlum onun elinden tutuyor, mani oluyor. Bu sefer öbür eliyle kızımın suratına çay döküyor. Ve burada bir karışıklık oldu. Yani üzücü bir olay. Yani 3 kuruş için insanların birbirine zarar vermesi kadar kötü bir şey yok. Bir bayan bir bayana yapıyor. Yani eşin en şey tarafı, acı tarafı da bu yani. Ve eşi yanında ona çanak tutuyor.
Böyle bir olay yaşandı. Çok üzüldük. Bize hakaretler etti, küfürler etti. Dükkanımıza zarar vereceklerini söylediler. Bir de kızımın psikolojisi bozuldu. Bugün işe bir dahi gelemedi. Yani evden çıkmak istemiyor. Yani bir tedirginlik yaşadı. Biz de tabii ki bunun üzerine şikayetçi olduk yani. Kızım şikayetçi oldu onlardan.
Güzel dene bakayım. Ama birazcık bak.